Baba Masalları kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yine eğitici bir masal anlatmak istiyorum. Masalımızın ismi Abdest Nur'dur. Masalımızı sonuna kadar dinlemeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın sakın. Sevgili günlük, günlerdir hazırladığım ödevi okula götürdüm. Gerçekten çok uğraştığımı söylemeliyim. Neredeyse bütün ailemin bu ödevde katkısı oldu. Katkısı oldu derken ödevin her satırını kendim yazdım tabii. Resimleri kendim yapıştırdım. Ama onlar bana yol gösterdiler. Bazı şeyler anlattılar. Ve ne oldu biliyor musun? Öğretmenim en çok benim ödevimi beğendi ve sınıfın panosuna astı. O kadar sevindim ki anlatamam. İstersen önce ödevimin ne olduğunu anlatayım sana. Din kültürü, ahlak bilgisi dersindeki konumuz abdest. Öğretmenimiz abdestle ilgili bildiklerimizi bir fon kartonuna ödev olarak yapmamızı istedi. Abdest nedir? Nasıl alınır? Abdesti bozan şeyler nelerdir? Öğretmenimiz ödevleri toplamaya başladığında Yakup'un verdiği dosya kağıdı herkesi çok güldürdü yine. Koskoca dosya kağıdının üzerinde sadece abdest alan bir adam resmi vardı. Yakup resmi bir yerden kesmiş ve oraya yapıştırmış. Öğretmen, "Yakup, bu resmi buraya yapıştırmışsın ama hiçbir şey yazmamışsın oğlum" deyince, öğretmenim yazmadım çünkü o amca abdest almış, bitmiş zaten" dedi. Öğretmenimiz Yakup'a bakıp, "Evet evladım anladım ama bu kağıttan not bekleme sakın. Bence bu not uçmuş gitmiş" dedi. Yakup, "Ama öğretmenim" diye itiraz etmeye başladıysa da başarılı olamadı. Öğretmenim benim ödevimi aldığı sırada gülümsedi. "Aferin sana Betül, ne kadar da çok uğraşmışsın ödevinde" diyerek teşekkür etti. Hadi şimdi tahtaya kalk ve yaptığın ödevi arkadaşlarına da anlat. Neler öğrenmişsin bakalım. Büyük bir heyecanla yerimden kalktım. Sahiden heyecanlanmıştım. Çünkü böyle bir şey beklemiyordum. Sadece ödevi hazırlayıp vereceğimizi düşünmüştüm. Doğrusu neresinden başlasam diye düşünürken öğretmenim işimi kolaylaştırdı. Abdest nedir? İstersen onunla başla. Biliyordum, hem de sular seller gibi biliyordum. Ama nasıl açıklayacağımı bilemiyordum. Sonra bir anda dedemin anlattıkları geldi aklıma ve sözcükler dudaklarımdan dökülmeye başladı.
Arkadaşlar, Müslümanların belli ibadetleri yapabilmek için bir düzen içerisinde bazı organları yıkayıp bazılarını mest etme yoluyla yaptıkları arınmaya, yani temizlenmeye abdest denir. Öğretmenim gülümsedi. Peki söyler misin neden abdest alırız sence? Bence yani dedem ne demişti? Ha evet, hatırladım. Öğretmenim, abdest her şeyden önce her türlü pislik ve kirlilikten kurtulmak. Yani maddi ve manevi bütün pislik ve mikroplardan uzak kalmak için İslam'ın yani Allah'ın emrettiği önemli bir ibadettir. Mikrobun en kolay ürediği yer ağızdır. Ağızdan başlayarak el, yüz ve ayakların günde 5 defa temizlenmesi İslam'ın yani Allah'ın temizliğe verdiği önemi gösterir. Öğretmenim çok memnun olmuştu. Başka ekleyecek bir şey olan var mı dedi. Burcu parmak kaldırdı ve abdest alan bir insan kendini manen temiz ve rahat hisseder ve bu güzel his ve temizlik duygusuyla Allah'a ibadete durur öğretmenim dedi. Öğretmenimiz, Yakup gel bakalım, gel de nasıl abdest alınır göster bize dediğinde Yakup hemen yerinden zıpladı. Kim? Ben mi? Bütün sınıf gülmeye başladık. Senden başka Yakup var mı burada? Dedi öğretmenim. Yakup tahtaya kalktı ve abdest nasıl alınır anlatmaya başladı. Daha doğrusu öğretmenimiz söyledi, o da abdest alıyormuş gibi yaptı. Bu hepimiz için çok iyi oldu. Çünkü birebir görmek akılda kalmasını sağlıyor. Bu arada öğretmenimiz bana bir soru sordu. Betül, söyle bakalım, abdesti bozan şeyler nelerdir? Betül biraz düşündükten sonra, öğretmenim tuvalete gitmek, sonra gaz çıkartmak dedi ve bütün arkadaşlarım gülmeye başladı. Peşinden ağız dolusu kusmak, uyumak, bayılmak, vücuttan kan ya da sarı sıvı çıkması dedim. Dedim ve orada takıldım kaldım. Bir şey daha vardı. Vardı ama neydi hatırlamıyorum. Öğretmenim imdada yetişti. Namaz sırasında yanındakiler işitecek kadar sesli gülmek dedi.
Ben bunları söylerken Yakup birdenbire olduğu yerde zıplayarak 5 vakit, 5 vakit dedi. Hepimiz çok şaşırmıştık. Oğlum ne diyorsun sen dedi öğretmenim. Günde 5 vakit namaz kılınır dedi Yakup heyecanla. Ve onun içinde 5 defa abdest alırız. Yani 5 kere temizlenmiş oluruz. Teşekkür ederim Yakup. Ama ben sana namazı kaç rekat olduğunu sormadım ki. Olsun öğretmenim. Abdest aldığımıza göre namazda kılacağız demektir, öyle değil mi? Hepimiz gülmeye başladık. Öğretmenimiz bir sonraki derste namaz konusunu işleyeceğiz. Ama abdest almayı herkes tam olarak öğrenecek. Anlaştık mı? Sınıfta bazıları biz zaten öğrendik dediler. Bazıları da daha tam öğrenemedik dediler. Öğretmenimiz Yakup'a döndü. Hadi bakalım Yakup. Abdest nasıl alınır? Arkadaşlarına bir kez daha göster. Yakup kafasını öne eğdi. İlk önce diye konuşmaya başladı ama bir türlü hatırlamıyordu. Öğretmenimiz tekrar etti. Yakup, abdest almak için önce niyet ediyoruz. Yani Allah'ım niyet ediyorum abdest almaya diyoruz. Sonra ilk olarak ellerimizi yıkıyoruz. Peşinden ağzımızı çalkalıyoruz ve burnumuzu temizliyoruz. Sonra yüzümüzü güzelce yıkıyoruz. Sonra her iki kolumuzu da dirseklerimizden başlayarak mest ederek güzelce temizliyoruz. Peşinden başımızı mest ediyoruz. Sonra kulak içi ve kulak arkamızı temizleyip dört parmakla ensemizi de temizledikten sonra ayaklarımızı topuk bileklerimize kadar güzelce yıkıyoruz. Tüm bunlar bittiğinde artık namaz için hazırız. Ve son olarak sevgili çocuklar, bir Müslüman abdestli olduğunda diğer zamanlara göre daha dikkatli olmalı. Çünkü abdest Müslümanın temizlenmesi ve arınmasıdır demiştik. Yani abdestliyken kötü söz söylememeye, insanları üzmemeye, yalan konuşmamaya daha çok gayret etmeliyiz. İşte bu yüzden abdest ve namaz bizleri kötü alışkanlıklardan korur. Sevgili günlük, bugün sınıftaki herkes abdest almayı çok güzel öğrendi. Bir dahaki derste de namaz kılmayı öğreneceğiz. Ve inan ki çok ama çok eğlenceli bir ders geçirdik.
Bir masalımızın daha sonuna geldik. Bir başka masalda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.